Merhaba arkadaşlar. Eskişehir İl Milli Eğitim'in hazırladığı yedinci sınıflar için matematik yazılısı birinci dönem ikinci yazılıyı yapacağız. Yazılı soruların çözümlerini yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. Eksi on sekiz derecede derin dondurucuda saklanan bir kıymanın sıcaklığı dondurucudan çıkardıktan sonra her on derecede bir derece artmaktadır. Buna göre bu kıyma derin dondurucudan çıkarttıktan dört saat sonunda kıymanın sıcaklığı nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle dört saat dört çarpı altmıştan iki yüz kırk dakika yapar. Her on dakikada bir derece değişiyorsa bunu ona böleriz. yirmi dört. Yani bu hareketi tam yirmi dört kere yapacak. O zaman her on dakikada bir derece değişiyordu. O zaman yirmi dört derece artacak. yirmi dört derece artar. Şimdi elimizde eksi on sekiz var. yirmi dört derece arttı. Eksi on sekiz ile yirmi dört toplarsak işte işaretleri farklı olduğu için sayıları birbirinden çıkarttık. Büyük sayının işareti artı olduğu için buraya artı ekledik. Artı altı olarak bitirdik arkadaşlar. İkinci soruya geçtiğimizde arkadaşlar, eksi bir ile bir arası sekiz eş parçaya ayrılmıştır. A ve B noktalarından gelen rasyonel sayıları bulunuz diyor. Arkadaşlar burada önemli olan öncelikle eksi bir ile bir arasında tam ortasında bir sıfır var. Önce onu belirleyelim. Tabii sekiz parça olduğu için dördüncüde duracağız. iki, üç, dört. Şurası sıfır. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapın. bir, iki, üç, dört parça olduğu için teknik olarak dört ne ifade ediyor sizin? Yani paydası dört demek. O zaman yarım yani çeyrek çeyrek gidiyorsunuz. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört diye gidiyorsunuz. B'yi o zaman üç bölü dört buldunuz. Aynı mantıkla zaten sıfır ile eksi bir arası sadece sola doğru gitmek olduğu için eksi bir bölü dört, eksi iki bölü dört, eksi üç bölü dört yapıyorsunuz. O zaman A'yı da eksi iki bölü dört buluruz. iki ile de sadeleştirebilirsiniz. Eksi bir bölü iki olur. İkisi de cevabınızdır. Devam edelim arkadaşlar üçüncü sorudan. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şunu bir daha söyleyelim. Bu tarz sorularda arkadaşlar öncelikle her zaman bir e, tam sayıyı bileşiğe çevirin. En önemli kuralınız bu olsun. Şimdi toplamalarda bazı sorularda çevirmeden de oluyor. Ama çevirdiğiniz zaman sistem çok basitleşiyor. Onu da unutmayın. Öncelikle çevirelim arkadaşlar. Şurayı çarptık. iki kere dört sekiz, üç daha on bir, on bir bölü dört. Buradaki dışarıdaki eksi sadece soru bittikten sonra, yani çeviri bittikten sonra önüne koymak için arkadaşlar. on bir bölü dördü bulduk. Devam edersek bir kere altı altı, üç daha dokuz bölü altı. altı ve dördü nerede eşitleyebiliriz arkadaşlar? on ikide.
O zaman bunu üç ile, bunu da iki ile genişletelim. üç ile genişlettiğimiz zaman eksi otuz üç bölü altı, on iki. Burası ise iki kere dokuz, on sekiz bölü on iki olur. Paydalar aynı mı? Evet. O zaman eksi otuz üç ile artı on sekizi toplamak nasıldı? İşaretleri farklı olduğu için çıkarttık. on beş büyük sayının işareti eksi olduğu için eksi on beş bölü on iki yaptık. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Dikkat ederseniz arkadaşlar ikisi de aynı anda üçe bölünüyor. O zaman üç ile sadeleştirdik. Eksi beş bölü dört olur. Dördüncü soruya geçtiğimiz arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda e, çok adımlı işlemlerde, yani şu tarz e, merdivenli sorularda, yani birden fazla işlemli sorularda altın en altından, üstün ise en üstünden başlanıyor. Tabi burada sadece bir tabir var, onu unutmayalım. Önce burayı yapalım arkadaşlar. Şu birin altına bir bir yazdık. iki ile genişlettik. bir tam bir bölü ikiyi şöyle yazalım bir daha. Şunu iki ile genişlettiğimiz zaman iki bölü iki artı bir bölü iki üç bölü iki oluyor. Bu tarz sorularda bütün soruyu bir daha yazmak çok daha mantıklıdır. bir eksi bir bölü üç bölü iki oldu. Şu arkadaşı aldık. Dışarıda şöyle bir işleme sokalım. bir tam üç bölü iki. Birinci aynen yazıyorsunuz. İkinciyi ters çevirdiniz. Bu da iki bölü üç yapar sizin için. Şöyle devam edersek dört bölü üç eksi bir eksi iki bölü üç. E şu parantez içini halledelim önce. bir eksi iki bölü üç. Şunun altına bir bir yazdık. üç ile genişlettik. üç bölü üç eksi iki bölü üç çıkartırsak bir bölü üç olur. Şimdi dört bölü üçü yazdık. Burasını da bir bölü üç bulduk. Onu da yerleştirelim. E, zaten paydalar aynı. Direkt işleme başlayalım. dörtten bir çıktı üç. üç bölü üç. üç bölü üç de kaça eşittir arkadaşlar? bire eşittir. İşlemimiz burada bitiyor arkadaşlar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız beşinci soruda? Dikkat ederseniz karesini almasını istiyor. Yani eksi iki bölü beşin karesi demek. Eksi iki bölü beşi iki kere yaz demek. Yazdık. Eksi ile eksi çarptık artı. iki kere iki dört. beş kere beş yirmi beş. Aynısını B'ye uygularsak, yani eksi üç bölü iki kaç kere yazacağız? üç kere.
Eksileri çarptık. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi olur. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz olur. Bu da bizim ikinci cevabımız. Bu kadardı. altıya geçtiğimiz zaman arkadaşlar. Şimdi bir deponun beş bölü sekizi doludur. Dolu olan kısmın hacmi boş olan kısmın hacminden yüz yirmi sekiz litre fazladır. Buna göre deponun kapasitesi kaç litredir? Şöyle bir depo çizelim arkadaşlar. Şöyle yaptık. sekiz bölmeye ayırdık. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Şimdi beş bölü sekizi dolu diyor. Şurayı dolduralım arkadaşlar beş tanesini. Şu beş tanesi şu üç tanesinden teknik olarak, yani şöyle diyelim. Mesela hepsi x x olsun. Her bölme. Her bölme bir x olsun. beş x üç x'ten iki x fazla. Bu iki x teknik olarak yüz yirmiye eşitmiş. iki çarpı x. E iki ile neyi çarparsak yüz yirmidir? altmış. Şimdi demek ki her bir şu parça altmış eşit. E o zaman altmış ile de sekizi çarparız. dört yüz seksen olur. Yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar bir. Parantez mantığı neydi arkadaşlar? Parantezin dışında bir eksi ya da bir sayı varsa ya da ikisi de aynı anda varsa parantez o zaman içeriye eksi ya da sayıyı dağıtma üzerine kuruludur. Dikkat ederseniz bu soruda dışarıda e, eksi ya da bir sayı yok. O zaman burada aslında paranteze ihtiyaç yoktur. Dümdüz bir mantıkla soruyu aynen yazabilirsiniz parantezleri kaldırarak. Şurada bir daha söyleyelim. Önünde şurada bir sayı olacak ya da eksi olması lazım ki parantezin içine bu ifadeleri dağıtalım. E, dağıtmaya ihtiyacı olmadığına göre o zaman parantezsiz halde yazdığımız zaman soruya başlamış oluruz. iki x ile eksi dört x işleme sokarsak işaretleri farklı. O zaman dörtten ikiyi çıkarttık iki. Büyük sayının işareti eksi onu attık. Eksi üç artı beş işaretleri farklı çıkarttık iki. Büyük sayı işareti artı. Eksi iki x artı iki olur cevabımız. sekize geçtiğimiz zaman arkadaşlar Aşağıda kenar uzunluğu verilen dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden cebirsel ifade olarak gösteriniz diyor. Cebirsel ifadede yani dikdörtgen alanı ne demek arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenarı çarpınız demektir. Çarpacağınız sayı birden fazlaysa arkadaşlar kesinlikle parantez kullanıyorsunuz. Yani burada kendisi vermiş ama siz parantez kullanmayı unut. Yani size beş artı iki verilseydi siz dört ile beş artı iki çarpıyorsanız arada bir çarpma varsa kesinlikle çarpacağınız ifade birden fazlaysa parantez kullanıyorsunuz. Bu, bunu nerede yapıyorsunuz bir de? Çıkartmada, onu unutmayın. dördü içeri dağıttığınız zaman dört kere beş A yirmi A, dört kere iki sekiz olur. yirmi A artı sekiz sizin cevabınız olacak. Dağıtmada neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Dışarıdaki sayının işareti yoksa, yani bunun gibi mesela artı da olabilir. Artı ya da işareti yok, aynı mantık. İçerideki işaretlere dokunmuyorsunuz. İkisi de artılı, o zaman ikisi de artılı çıkacak. Eğer dışarıdaki eksili olsaydı içerideki her bir tabiri değiştirmeniz gerekirdi arkadaşlar. Bu yedinci sınıf testi de bu kadardı yazılısı.